Şimdi siz plastik cerrahsınız ve bir İzmirlisiniz.
Evet. Evet.
Bana plastik cerrah bir İzmirli olarak, boş verin belediye başkanlığını, siyasetçiliği. Dışarıdan baktığınızda İzmir'de en çok gözünüzü rahatsız eden şey ne, onu söylesenize.
Valla bütün İzmirliler gibi biraz bu işte plansız yapılaşmış şehrin görüntü karmaşasından tabii ki ben de rahatsızım. Gecekondular, işte çok sık yapılaşmış yapılar, işte olması gerektiği şekilde yerleşmemiş işte yeşil alanlar, sosyal donatı alanları. Bir de tabii hepimizin çok hassas olduğu yer Körfez'dir. Yani Körfez'in temiz olmasını istiyoruz. Eskiden insanlar Körfez'de yüzerdi, yüzüyorlardı. Ben de kısmen çocukluğumdan kenarından köşesinden bir şeyleri yaşadım. Ama İzmir Körfezi İzmir'i İzmir yapan yer. Yani Körfez'i kullanmamız gerekiyor. Körfez'e yabancı olmamamız gerekiyor. Bu anlamda Körfez'in istediğimiz kadar temiz olmaması ve kullanamamamız bizi rahatsız ediyor. Yani bu iki sorun. Birisi kötü yapılaşma, diğerisi Körfez'in temiz olması.
Peki o zaman bize anlatır mısınız ne yapacaksınız? İzmir'in daha biraz önce bahsettiniz. Şimdi biz İzmir'e bayılıyoruz, Alsancak'a gidiyoruz, kordonda oturuyoruz falan. İçimizin yağları eriyor. Ama o kokuyu duymaya başladığımızda yine artık eskiye göre biraz daha iyi şimdi, haksızlık da etmeyelim. Evet. Kordondaki iyi. Yani İzmir'in başka yerlerinde koku devam ediyor. Siz ne yapacaksınız? İzmirli'ye ne vaat ediyorsunuz? Aynı şekilde toplu taşımayı, depremi, İzmir'e dair çok soru var size gelen. Hepsini tek tek soracağım ama sizin vaatlerinizle devam edelim. Sorunu söylediniz, çözümünüz ne?
Şimdi gecekondu yapılaşması ya da düzensiz yapılaşma ile ilgili kentsel dönüşüm çalışması yapmamız lazım. İşte yeni imar planları yapmamız lazım. Bu imar planlarına dayalı olarak yeniden bir yapılaşma inşa etmemiz lazım. Aslında biz bununla ilgili Karşıyaka'da çok ciddi bir çalışma yaptık. Karşıyaka'yı iki etaba ayırdık. Birinci ve ikinci etap diye. Her iki bölümde de ada bazlı bir kentsel dönüşüm için planlar hazırladık. İzmir'in geneline baktığımızda halen plansız olan yerler var. Bunları da işin içine dahil ederek. Ama şöyle yapacağız. İzmir ilinin tüm sınırları içerisinde kalan alanların tamamını, işte tarım alanlarını, hayvancılık alanlarını, sanayi alanlarını, doğal kaynak alanlarını ayırarak kent içerisinde, yani metropolde ve çevre ilçelerde de yerleşim alanlarını çağın ihtiyaçlarına göre yeniden planlayarak bir 1/25 binlik plan yapacağız.
Yeni baştan.
Yani korumamız gereken yerler var, revize etmemiz gereken yerler var. Tabii bu plan kararları insanların hayatlarına zorluk getirmeyecek. Bir taraftan böyle bir endişe de olsun istemem. Tam tersine insanların hayatlarına nitelik getirecek, kalite getirecek, daha iyi bir yaşam getirecek bir planlama anlayışında olacak.
En önemlisi hani kendince büyümeler, kendince gelişmeler durmuş olacak. Yani kenti büyüteceksek nereye doğru büyüteceğiz? Yeni yerleşim alanları seçeceksek nerede seçeceğiz? Bunları belirleyeceğiz. Buralarla ilgili altyapı çalışmalarımızı önceden yapacağız. Ulaşım çalışmasını önceden hazırlayacağız. İzmir'de bununla ilgili çok güzel örnekler var geçmişte yapılmış olan. Yani İzmir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi geçmişte çok başarılı toplu konut çalışmaları yaptı. İşte İzmirliler bilir, Evkalar böyledir, İskentler böyledir. Bir kooperatifle ortaklık yaparak Ege Koop üzerinden yapılan siteler vardır. Bunlar böyledir. Buna benzer mantıkla belediyenin yardımcı olduğu, işin bir parçası olduğu, insanlarımıza uygun fiyatlı ve uzun vadelerle geri ödeyebilecekleri bedellerle araziler temin edip ya da şeyler, arsalar, onun üzerine toplu konut çalışmaları yapıp uygun fiyatla ev sahibi olmalarını sağlayabileceğiz.
İzmir'in ne kadarlık bir yapı stoğu riskli? Biliyor muyuz bunu?
Yani işte değişik rakamlar veriliyor.
Deprem riskinden bahsediyorum.
İşte %50, %60 civarında, %70 olduğunda iddia edenler var.
Ne diyorsunuz? Yani İzmir'in yarısı riskli yapı.
Yani şimdi riskli yapı derken ikiye ayırmamız lazım. Birisi zeminin çok kötü olduğu ya da zeminin gerçekten problemli olduğu yerlerde riskin biraz daha fazla olduğu yapılar. Bir de yapının niteliği açısından yani yapı kalitesinin bugünkü mevzuata uygun olmaması açısından riskli sınıfa sokabileceğimiz yapılar. Ben ikisini biraz ayırmak gerektiğini düşünüyorum. Bizim için önemli olan şey şu, yani İzmir'in deprem açısından riskinin yoğunlaştığı bölgeler var. Bu bölgeler biraz daha zemin sorunu olan bölgeler.
Nereler orası?
İşte Körfez'e yakın olan, işte malum son depremde binaların yıkıldığı Bayraklı'nın Manavkuyu bölgesi, yine sahile yakın olan Karşıyaka'nın kıyıları ve karşı tarafta da Güzelyalı'nın, Konağın, Alsancak'ın kıyılarında risk olasılığından bahsediliyor. Bahsediliyor dememin sebebi şu, elimizde aslında bir mikro bölgeleme çalışmasıyla daha net veriler olması lazım. Bunlar işte 2 yıldır yaklaşık Büyükşehir Belediyesi'nin himayesinde yapılıyor.
Evet, yapılıyormuş. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ekibi yapıyor galiba, değil mi?
Aynen. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile beraber ve İnşaat Mühendisleri Odası ile beraber Büyükşehir Belediyesi zemin etütleri yapıyor ve mikro bölgeleme çalışması yapıyor. Ayrıca bina envanteri çıkarıyor. Burada yapıların risklerini ölçüyorlar.
Ne zaman bitiyor bu çalışma?
Yani bu aslında biraz süresi belirsiz bir çalışma. Ben kendi belediye başkanlığı dönemimde Riskli olduğunu öngördüğümüz bölgelerde çok daha hızlı yapıp bir an önce sonuçlandırıp ondan sonra da dönüşüm çalışmasını başlatma düşüncesindeyim. Yani bizim asıl ihtiyacımız olan sorunlu gördüğümüz, daha problemli gördüğümüz alanlar için diyelim önümüzdeki 2 sene içerisinde tamamlarız bu çalışmayı. Sonra da almamız gereken kararları alırız.
Geçen hafta Çevre Şehircilik Bakanı benim konuğumdu. Seyrettiniz mi bilmiyorum. İzmir'le ilgili çok enteresan, yani çok enteresan değil, çok ürkütücü bir veri paylaştı. Ben Profesör Doktor Naci Görür'le de program yapıyorum.
Onu izledim.
Naci Hoca 12 tane fay hattı demişti. Ve dünyanın benim bildiğim dediğine göre herhalde yoktur Naci Hoca'nın, yani şeyi düşününce belleği. Dünyada bu kadar aktif fay hattının olduğu başka bir şehri daha yok dedi. Çevre Şehircilik Bakanı, yani devletin zirvesinden gelen bilgi 21 fay hattı. İzmir'i tehdit eden yıkıcı deprem riski üretebilecek 21 fay hattı. Siz de şimdi diyorsunuz ki kimisine %50, %60, %70 diyenler var riskli yapıya. Bu İzmir'in en büyük sorunu deprem demek değil mi?
Şimdi İzmir'in en büyük sorunlarından birisi evet deprem. Ama şu haksızlığı da yapmamak gerekiyor. Türkiye'nin fay haritasına baktığınız zaman çok büyük ve kuvvetli depremler üreten fay hatları, işte bir tanesi Kuzey Anadolu fay hattı, birisi Doğu Anadolu fay hattıdır. Bunlar bu deprem fay haritalarında koyu renkli böyle kalın fay hatları olarak görünürler. Asıl korkutucu olan onlardır. Onlardan birisi maalesef işte geçen 6 Şubat'ta 11 hatta 12 ilimizde çok ciddi hasar yarattı biliyorsunuz. Fakat İzmir'de böyle büyük fay hatları yok. Küçük küçük çok sayıda fay hatları var. İzmir tarihine baktığımızda 7'nin üzerinde deprem pek kaydedilmiş değil. Yani bununla ilgili bir bulgu yok aslında. Daha küçük ölçekli şeyler var, depremler var. Ama biz şu gerçekle yüz yüzeyiz ve bunu kabul ediyoruz. Samos Körfezi'nde ya da Kuşadası Körfezi'nde olan deprem maalesef Bayraklı'da bir yıkıma yol açtı. Bu yıkımın nedeni biraz o bölgenin çanak şeklinde olması ve o çanak etkisi nedeniyle binaların daha fazla sallanması yüzünden oldu. Zemin problemi esasında bizim için sıkıntı. Eğer her zemine bina yapılabilir diyor inşaat mühendisleri. Yeter ki o standartların gereğini yerine getirin. Biz binaların mevcut zemin çalışmasıyla üst yapı ilişkisinin doğru kurulduğuna eminsek endişe etmemize gerek yok. Çünkü hani böyle 7.9'luk falan deprem olma olasılığı yok İzmir'de. Yani böyle bir şey kesinlikle kimse söylemiyor.
Ama işte 6 şiddetindeki depreme dayanacağına dair bir bilgi de yok binaların İzmir'de.
İşte son şeyde 6.9'luk bir deprem oldu biliyorsunuz.
Tabii.
Yani burada bazı binalar yıkıldı, bazı binalar ağır hasar aldı.
Bundan ders çıkardık. Ama bazı şeyleri de şöyle bilmek lazım. Yaşanan her deprem sadece İzmir için değil, işte Türkiye'nin bütün bölgeleri için bir şeyler öğretiyor aslında. Ve Bakan Bey'in ben konuşmasını dinlemedim ama bakanlığın burada bazı verilerinin hatalı olduğunu da deprem uzmanları son depremlerden sonra anladılar. Yani ivme değeri mesela son Hatay depreminde yanlış hesaplandığı için binaların statik hesaplarının da tam doğru yapılmadığı ifade edildi. Biz şimdi depremlerden sonra Karşıyaka'da üst üste çalışmalar yaptık, çalıştaylar yaptık. Akademisyen hocalarımızı, meslek odası temsilcilerini topladık. Ve onlarla beraber bu konuları gerçekten çok derinlemesine çalıştık. Şu anda o yüzden biraz kendimden eminim ve ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. Bize zeminle ilgili çok daha detaylı, net bilgi lazım. Ondan sonra da bugünün deprem mevzuatı çok yeterli. O mevzuata göre doğru hesaplamalar yaparak binaların yeniden inşası gerekebilir. Hepsinde de değil, bazılarında. En riskli olandan başlayarak daha az riskli olana doğru giderek bu bina yenilemelerini hızlıca yapmamız lazım. Bunu yapacağız.
2020'deki depremden sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi binası yıkılmış ve hala yapılmamış.
Şöyle, İzmir Büyükşehir Belediyesi binası depremden dolayı yıkılmadı. Sadece <clears throat> depremden sonra binanın ne kadar sağlıklı, güvenli olduğu tartışmaya açıldı. Orada aslında görüş ayrılıkları oldu. Yani güçlendirmeyle binanın şey yapabileceği, hani hizmet vermeye devam edebileceğine dair bir görüş vardı. Bunu savunan şeyler oldu, akademisyenler oldu. Mimarlar Odası mesela bunu savundu. Buna karşılık Başkanımız Tunç Başkan binanın yıkılmasını daha doğru buldu, daha güvenli buldu. O yüzden, yoksa bina yıkılmadı aslında.
Bina tedbiren yıkıldı diyelim. Ama 2 yıl içerisinde bina hala yapılmamış bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir Büyükşehir Belediye binası yok şu anda yeni yapılan.
İşte orada bir şey vardı, yani bir tartışmalı bir durum vardı, bir kararsızlık hali vardı. Sonuçta Tunç Başkan'ın görüşü oraya biraz daha küçük, sembolik bir bina yapılması yönündeydi. Ama benim görüşüm eskisi büyüklüğünde hizmet birimlerinin tamamının yine orada toplandığı bir bina yapmak. Bunu şey için de önemsiyorum. Dünyanın bütün büyük şehirlerinde, önemli kentlerinde belediye binaları şehrin merkezindedir. Bir arada olmamız, orada güçlü temsiliyet şeklinde bir binada toplanmış olmamız halka da güven verecektir.
Yani 2 yıl içerisinde bu karar verilememiş, yeni bina yapılmadığına göre.
Aslında
Siz seçildiğiniz gün
proje yarışması yapıldı. Bir proje yarış çıktı ortaya, taslağı, fakat uygulamaya geçmedi. Seçim dönemi nedeniyle bekleniyor tabii.
sizin buradaki planınız ne? Yani seçildiğiniz gün bahsettiğiniz güvenli, sağlam, yeni, bütün birimlerin bir arada olduğu belediye binasını ne zaman bitireceksiniz?
Yani 2-2,5 sene içinde bitireceğimizi düşünüyorum.